Sosyal güvencesi olmayan herkesi kapsaması ve sağlık hizmeti almasını hedefleyen genel sağlık sigortası sistemine bakın ne oldu efendim.
Genel sağlık sigortasında dokuz şiddetinde deprem var. Bu sistem çökmüştür.
Sağlıkta oldukça büyük bir adım olarak düşünülen genel sağlık sigortası sisteminin kaos yarattığı iddia ediliyor. Son günlerde muayene olmak için hastaneye koşan yaklaşık dört milyon vatandaşın hastane kapısından geri çevrildiği iddia ediliyor. Nedeni ise derdine derman olmayan hastalıklara yakalanmış olmaları değil, İddialara göre genel sağlık sigortası sisteminin istenilen düzeyde oturtulamaması.
iki bin on iki yılında hedef on iki buçuk milyon kişiye ulaşmaktı. Ama bugün gelinen noktada dört milyon kişiye ulaşılmış.
Yeşil Kart'ın yerine bir Ocak iki bin on ikide hayata geçirilen gelir testi uygulaması karışıklığa neden oldu. altmış günden fazla prim borcu bulunanlar, sağlık hizmeti alamadığı için gelir testine girmeyen veya girdiği halde borcunu ödeyemeyen yaklaşık dört milyon kişiye hastane kapısı kapandı. Bağkur prim borcu bulunan çiftçi ve esnaf da sağlık hizmeti alamıyor.
on iki buçuk milyon kişinin hesaplara göre sekiz milyar gibi bir para bırakması bekleniyor. Bugün gelir tespitine gidenler dört milyon kişi. üç yüz milyon gelir kasasına bırakmış oldu. yedi nokta yedi milyon daha tahsil edilmemiş bir gelir var.
Yeni sistem böylece ortaya milyonlarca genel sağlık sigortası prim borçlusu çıkarmış oldu. Bu kişilerin gözü seçimden sonra çıkarılacağına kesin gözüyle bakılan hafta, affı da kapsayan torba yasa tasarısı ise Başbakanlıkta bekliyor.
Vatandaş öncelikle bu sistemi istiyor musun, istemiyor musun diye bir soruyla karşılaşmadı. Dolayısıyla vatandaşın kasasına çıkan borcu vatandaş kabul etmiyor.
Hastane kapısından çevrilen dört milyon kişinin arasında Bağkur borçluları da bulunuyor. Torba yasayla af müjdesini bekleyen Bağkurlular borçlarını yapılandırmayı bekledikleri için gelir testine girmedi. Yani sayıları yüz binleri bulan Bağkurlular şu an arada kalmış durumda.
İşverenlerin yanlarında çalıştırdıkları işçilerin primlerini S G K'ya ödemediği zaman kişinin sağlık imkanını borcu olsa dahi işçiye verebilirken bugün bu sistemde çiftçiler ve esnaflar borcundan dolayı muayene edilemiyorlar.
Yasa gereği liseyi bitirmiş ve yirmi yaşını doldurmuş gençlerin de gelir testine girmesi gerek. Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar, masa başında yapılan düzenlemede borçlu çıkarılan on iki buçuk milyon kişinin arasında bu gençlerin de yer aldığını belirtti.
Vatandaş ben senede bir kere, iki senede bir kere hastalanıyorum, neden bu borcumu ödeyeyim diye belki de tepkilerini gösteriyorlar.
Sosyal güvenceden yoksun olan ve gelir testine girmeyen sekiz buçuk milyon kişinin borçları gün geçtikçe artıyor. Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar bu noktada dikkat çeken bir uyarı yaptı.
Hiç vakit kaybetmeden en yakın aile sosyal yardımlaşma vakıflarına giderek gelir tespitlerini güncellemeleri, affı beklemeleri, borçlarını ödeyip düzenli bir şekilde sağlıktan yararlanmalarını tavsiye ediyorum.
Şimdi çok çok ilginç, uzun zamandır böyle ilginç bir haber gelmemişti.